Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir videomuza hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Biz soracak olursanız elhamdülillah çok şükür iyiyiz. Evet arkadaşlar, son gıvılarımızı süpürüyor şimdi. Ben daha doğrusu gelip dedim Yusuf'a yardım edim ama yetişemedim yine arkadaşlar. Eve annemgilin oraya Neva'yı götürdüm. Ondan sonrasında üstümü başımı giyindirken anneannem Hatice halamgilin oraya gideceğimişmiş. Onu oraya götürdüm arkadaşlar. Öyle yani geç kaldım biraz. Ama sağ olsun Yusuf yapmış arkadaşlar. Etraf süpürmemiş de oralar gübürmüş. Bugün arkadaşlar bunları da attık mı sonrası eleyecek inşallah. Eleme sırasına gelecek. İşlem eleme olacak. Biraz rüzgarlı olabilir arkadaşlar. Kusura bakmayın. Ben de Yusuf doldursun, ben de götürüm getiririm arkadaşlar. Döküm geleyim yani. Evet canlar. Haydi Yusuf. Ne ördüm mü? Anlattım ya. Da sen dinlemedin galiba. Da sen dinleyemedin galiba diyorum.
Yok, burayı süpürüyorum ya,
Ha.
Gel otur. Çukuruna takacağım biliyor musun?
Yusuf süpüre dursun arkadaşlar. Devam etsin o işine.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir videomuza hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bizi soracak olursanız elhamdülillah çok şükür. İyiyiz diyelim, iyi olalım. Sizler de iyisinizdir inşallah. Evet arkadaşlar, koyunların karnını doyurduk. Suya saldık. Suyun da işte yattı oraya.
Biraz yanına git kameranın. Kameranın yanında.
Yanındayım.
Ha, senin sesin pek duyulmaz ya.
Ne mi? Kamerada küçük kaldığından ben yarısını alıyor.
Evet, boyunu aldı da onda.
Sonra koyunların karnını doyurduk arkadaşlar. Ondan sonra da ağala geldim. Süpürüyordum. Sonra sağ olsun eşim geldi. Ondan beraber atıyor. Bayağı zaten topla dedim. Zaten koyun az, az olduğundan 6-7 yerle banca oluyor arkadaşlar. Kenarlarda süpürmek istemiyorum. Gubur olduğundan. Gündüzleri yattığından, içinde kenarda yattığından.
Ondan öyle. Ondan burayı bitirdik mi kıvı eleyecek.
Davarlar nasıl yatmış ya?
Suyunu içti ya yattı.
Suyu içti yattı.
Karnı da doydu ne?
Allah Allah.
Gelmiyorlar.
Gölgeye yatmışlar arkadaşlar. Bu işini de tamamlayalım arkadaşlar. Ondan sonrasında yarın ne? Pazartesi mi?
Evet.
Yarın pazartesi. Yarın olmazsa salı günü işe başlayacağım arkadaşlar. Gideceğim bakalım nasıl olacak. Şerife'ye diyorum arkadaşlar. Şerife diyorum hiç gönül mönül koyma bana diyorum. Seversem giderim. Sevmezsem o gün bitiririm işi diyorum. Tamam kanka diyor. Seni zorlamıyorum diyor. Öyle yani arkadaşlar. İnşallah bakalım nasıl olacak. Şu işlerin bitmesini çalıştım normalde arkadaşlar. Ta 2 haftayı geç oldu. Ne Yusuf iş başlayalı?
Neyi?
Oranın başlama şeysi.
Evet.
Biz burayı 2 haftadır süpürüyor herhalde. 2 haftadır süpürüyor.
Tam 2 haftadır süpürüyorsun. 3-4 süpürme. Ya.
Yağmurdan dolayı 2-3 gün süpürülmedi aynı. Böyle almam daha iyi oldu arkadaşlar şimdilik. Yerdekiler tuz arkadaşlar. Şuradakiler de işte gübre olmuş. Burayı Yusuf süpürmemiş canlarım. Yani burası süpürülecek ama gübre atılacak. Aslında var da gübürlük de çok. Biz normalde buradan çıkan gübürleri bir o köşeye bir de o köşeye yapıyoruz arkadaşlar. Ağal sahipleri de gelip onları atıyorlar. He? Hadi gidelim. Eve bitti. Ha daha mı var?
Ya,
Ha, ben de bitti zannettim.
Bunlar dök. Ben koyunları getir.
Tamam hadi. Evet arkadaşlar, ben doldurdum kıvıyı. Davarlar geldi. Ben varken tıktı. Onda bana bakıyorlar. <laughs> İnşallah girerlerse. Bunlar burada kaldılar Yusuf. <laughs> Nasıl bakıyorlar? Şunlar gitsin de geleceğim. Arkadaşlar biz geldik. Eleği de getirdik. Babam gibi aradık aradık bulamadık arkadaşlar. Normalde bunlar kendi kullandığımız telizler. Teliz alalım diye. Onda onlar evde yok, evde de yoklarmış. <clears throat> O ne Yusufcan?
Neye benziyor aşkım?
Çivi mi?
Hı hı.
Daha yeni gördüm maalesef.
Bunlar çekip sağlamlaştı.
Bunu da eleyecek arkadaşlar. Geçen seneden izleyenler bilir arkadaşlar. Babamın kanalında görmüşsünüzdür. Yavaş dikkat et. Eline dikkat et. Rüzgar var biliyor musun? İyi olur.
Heyecan çabuk eder.
Aynen.
Rüzgar iyi olur ya.
Gamber'le konuştum arkadaşlar. Gamber'im aramış. Ne yaptım abla diye. Tam biz yine kahvaltı yaparken. Aslanım bugün yatıyor. Bugün günlerden pazar olduğu için canlarım. Davarların yarısı buraya yatmış, yarısı oraya yatmış. Piş, piş, piş.
Hı, iyi oldu. Eskisinden daha iyi oldu.
Hı?
Eskisinden daha iyi oldu. Şu başlarda var. Çiviler de paslanmış. Keşke bizim inşaatta çivileri toplasaydık. Öyle kaldı arkadaşlar. İnşaatta. Şu Yusuf şu orada var ya, beyaz var ya, beyazlar.
He.
Oradakiler ne?
Çadır.
Çatı şeyler mi? Ha.
Suriyeliler, Urfalılar, herkes toplayanlar, pahlay olanlar.
Doğru. Ben de onlar patates toplanıyor zannettim. Hı.
Oldu değil mi?
Ne oldu? O zaman elemeye başladığımızda devam ederiz canlarım. Evet arkadaşlar, kusura bakmayın, rüzgarlı olduğu için biraz dediğim gibi haşırtılı olabilir. Nasıl şey çıkıyor lan ses Yusufcan?
Salva. Bu iş böyle.
Hadi bakalım başla.
Hadi sen kendin hızlanacaksın. Ben değil biliyor musun?
Ama sen ilk önce elemen gerek.
Ne gerek?
Elemen gerek.
Elen say sen. Sen kıvıt git. Ha, teneke geçiyor.
Ha, daha bir de o var. Bilmiyorum ki. Rüzgara doğru. Evet arkadaş, bu da böyle elenecek. Bir ablamız sormuş Hümeyra. Ablacığım bu ne yapacaksınız diye. Eleyecek canlarım. Eledikten sonra kışın yakmak için. Ters mi oldu?
Tek olmuş.
Arkadaşlar bizim işimiz böyle. Bakalım saat kaça kadar nasıl ne kadar yapacak. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane doldurduk. Bugün bitti bitti, bitemedi bitemedi. 2 gün daha devam ederek, yapacak bir şey yok. Daha orada da var. O yüzden canlarım bugünlük videom böyle olsun. Hepiniz Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Abone olduğunuz için, like attığınız için, yorum yaptığınız için hepinize çok çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız.
Allah'a emanet olun ablalarım, abilerim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bizde kalın, izlemede kalın. Görüşürüz.